Merhabalar. Odanda oturuyorsun. Masada kalemin, defterin, kitapların hepsi sıralı bir şekilde seni bekliyor. Ama senin canın ders çalışmak istemiyor. Kendini yorgun hissediyorsun. Bir yatağa bakıyorsun, bir kitaba. Ve yatağa yatıp akşama kadar uyusan hiç hayır demeyecek durumdasın. Telefona bakıp sosyal medyada saatlerce gezinirken attığın fotoğrafları kimler beğenmiş diye her an dikkat ederken ders çalışman, dersi düşünmen ne kadar kolay olabilir ki? Bütün bunların arasında çalışmak, çalışırken verim almak sizce ne kadar mümkün? Bugün sizlere ders çalışmayı ve ders çalışırken bu saatleri nasıl etkin ve verimli bir şekilde geçirebileceğimizi konuşacağım. Her zaman verimli ders çalışma konusunda aramızda farklı konuşmalar geçmiştir. Mesela bazılarımız sabah erkenden kalkıp günün ilk ışıklarıyla birlikte daha ders çalışmanın daha verimli olduğunu, bu saatlerde insanın daha dinç olduğunu ifade etmiştir. Kimilerimiz ise gece saat 12'den sonra daha rahat olduğunu, daha sessiz bir ortam olduğunu, evimize kahvemizi alıp ders çalışmamızın daha verimli geçtiğini söylemiştir. Bazılarımız da akşam yemekten sonra o yemeğin rahatlığıyla birlikte ders çalışabileceğimiz düşüncesine girmişler. Peki sence en verimli ders çalışmak ne zamandır diye sorduğunuzu işitir gibiyim. Aslında ders çalışmak kişinin ne zaman çalıştığından ziyade nasıl ve neye göre çalıştığıdır. Verimli çalışmak kişinin ilk önce kendini tanımasıyla başlar. Hangi saatlerde çalıştığımızdan ziyade öncelikli olarak verimli çalışmada bizim kendimizi tanımamız gereklidir. Bu yüzden verimli çalışmanın ilk kuralı kişinin kendisini tanımasıdır. Ne yapabileceğini, nasıl çalışacağını, hangi saatlerde çalışmanın daha yararlı olacağını gözlemleyerek belli bir süre bunu yaparak anlamasıdır. Öğrencilerim çoğu zaman birbirinden görerek yanıma gelirler ve öğretmenim, arkadaşımın yaptığı ders çalışma programından bana da yapar mısınız diye söylemlerde bulunurlardı. Onlara küçük bir gülümsemeyle ders çalışma programından ziyade önce kendini tanımasını, ne zaman ders çalışabileceğini ve bir gün içinde neler yaptığı üzerine konuşuruz. Bu konuşmanın sonrasında kişiye uygun bir program ortaya çıkarırız. İşte bu yüzden sabah şu saatte kalk, öğlen şu saatte ders çalış, şu saatte bekle gibi planlar tabii ki önemli. Ancak bu planları üçüncü kişi tarafından değil, sizin kendinizi tanıyarak ortaya koymanız gereklidir. Planlama yaparken hedeflerimizi, kendimizi tanıyarak bu hedefler doğrultusunda çalışmamızı yapmamız gerekiyor. Verimli ders çalışmada diğer bir etken ise dengeli beslenmek ve su tüketimidir. Dengeli beslendiğimizde ve o gün için almamız gereken suyu uygun bir şekilde aldığımızda çalışma verimimiz daha da artacaktır. Çünkü örneğin sabah kalktınız ve acele bir şekilde okula gitmeniz gerekiyor.
Acele bir şekilde okula koşarak yetiştiğinizde, sabah kahvaltı yapmadan bunu yaptığınızda anladığınız dersin oranı %20'leri %30'ları geçmeyecektir. Sabah erkenden kalkıp dengeli bir şekilde kahvaltı yaptıktan sonra okula gittiğinizde öğrenme oranınız daha da artacaktır. Aynı şekilde ders çalışmaya aç bir şekilde başlamanız ya da ders çalışırken bir şeyler yerim düşüncesiyle ders çalışmaya başlamanız sizin ders çalışmadaki veriminizi düşürecektir. O yüzden ders çalışmaya başlamadan önce yeterli ve dengeli beslenmeye mutlaka dikkat etmeliyiz. Verimli ders çalışmanın diğer bir noktası dikkatimizi dağıtacak unsurların kesinlikle yanımızda bulunmaması gereklidir. Çünkü yanımızda bulunan herhangi bir dikkati dağıtacak unsur olan telefon, tablet ya da televizyon bizim o derse odaklanmamızı engelleyecektir. Aynı şekilde çocuklarımızla ders çalışırken ya da onlara yardımcı olurken telefon ve televizyonun aynı ortamda bulunmaması gerekir. Bazı velilerimden öğretmenim çocuğum ders çalışırken 5 dakika sonra sıkılıyor, ağlıyor, ders çalışmak istemediğini belirtiyor gibi sözler duyuyorum. Bunun üzerine veliye sorduğum nerede ders çalışıyor, nasıl ders çalışıyor gibi sorularda salonda televizyonun karşısında ders çalışıyor cevabını aldıktan sonra zaten bu konuda bir şey yapılamayacağını, hatanın baştan yapıldığını onlara ifade ediyorum. Çünkü insan beyni iki işi aynı anda yapmakta çok zorlanır. Ki bu ilkokul çağındaki çocuklarda neredeyse sıfıra yakındır. Çünkü henüz soyut düşünme ve karmaşık yapıları çözemediği için iki noktaya bir anda odaklanamaz. O yüzden kesinlikle ders çalışırken ya da çocuklarımızla ders çalıştırırken televizyonun karşısında ya da aynı odada televizyon bulunması bile çocuğun dikkatini büyük ölçüde dağıtacaktır. Ayrıca yapılan araştırmalarda siz çocuğum ne kadar ders çalışıyor ya da televizyona bakmıyor, bundan etkilenmez diye düşünseniz de o çocuk televizyondan gelen uyarıcıları gizli bir şekilde gizli öğrenme ile aldığı için bunları yapmıştır. Ayrıca dağınık bir ortamda çalışmak ve düzensiz bir ortamda bulunmak ders çalışma verimimizi de düşürecektir. Çünkü ne kadar dikkat dağıtıcı unsur olursa beynimiz bu noktalara odaklanacaktır. O yüzden ders çalışmaya başlamadan önce çalışma masamızı sade, temiz ve düzenli bir hale getirmeliyiz ki çalışma anında dikkatimizi daha az dağılsın ve çalışma verimimiz daha da artsın. Bir diğer verimliliği sağlayan konu ise ders çalışmada ders çalışmaya başlamadan önce bir rutin haline gelen alışkanlıklarımızın olması bizim beynimizi ders çalışacağım artık düşüncesine entegre etmemizi sağlayacaktır. Bu mesela bir kahve almak olabilir. Vardır ya mesela ben kahvemi aldım artık ders çalışacağım. Beyne bunu ulaştırdığımızda beyin sen o kahveyi aldıktan sonra artık ders çalışman gerektiğini düşünüp kendini buna göre hazırlayacaktır. Ve bu ders çalışmak hem daha kolay hem de daha verimli hale gelecektir. Bu rutini, bu alışkanlığı siz kendiniz istediğiniz şekilde belirleyebilirsiniz. Çünkü belli kalıplara sokulan alışkanlıklar kişinin ders çalışma isteğini azaltacaktır. Başkası tarafından gelen alışkanlıklar kişinin değil, Bunun başkası tarafından onaylandığından dolayı beyin bunu kabul etmeyecektir. Ama kendi isteğinle, kendi rızanla, kendi düşüncenle oluşturduğun alışkanlıklar bunu beynine daha kolay kabul ettirmene ve ders çalışma veriminde artmasını sağlayacaktır. Ders çalışma ve verimli ders çalışmak konusunda çoğumuz çok çalışayım, çok çalışırsam verimli olur gibi düşünce içine girebiliriz. Ama her insanın belli bir kapasitesi vardır. Ve bu kapasitenin dışına bir anda çıkmak çok zordur. Bir haftadır, bir aydır, bir yıldır ders çalışmayan bir insan şimdi ders çalışacağım diyerek masanın başında 5 saat otursa bu ders çalışmak değil, aksine kendine yaptığı bir işkence olur. O yüzden ilk önce kendimizi tanıyıp, ilk başta da belirttiğim gibi kendimizi tanıyıp ben ne kadar günlük ders çalışabilirim düşüncesiyle başlamalıyız. Bu 5 dakika bile olsa biz o 5 dakikalık süreyi verimli bir şekilde ders çalışarak geçirmeliyiz. Peki bu kapasitemizi nasıl arttırabiliriz? Öncelikle bizim 1-2 hafta boyunca kapasitemiz ne ise bu oranda çalışmaya devam etmeliyiz. Ve 1-2 hafta sürekli çalıştığımızda bunun %10'u kadar arttırmalıyız. Mesela günde 1 saat çalışan bir öğrenci 2 haftalık sürenin arkasından bunu 66 dakikaya çıkarması gerekir. Çünkü biz bunun fazlasına çıktığımızda beynimiz tekrar bizi geri itecektir. Biz bunun fazlasına çıktığımızda maalesef bu bize bir ızdırap haline gelip ders çalışmamızdaki verim azalacak. Ders çalışmada verimi sağlamanın yanında süreklilik de çok önemlidir. Bizim ders çalışırken mutlaka sürekliliği sağlamamız gerekir. Süreklilikle ilgili size vereceğim küçük bir teknikle bunu daha kolay ortaya koyabiliriz. Bu teknik zinciri kırmama tekniği. Zinciri kırmama tekniğinde bizim günlük ders çalışma saatimizde en az ve en çok olacak şekilde bir aralık belirlemeliyiz. Ve her gün bu aralığı ortaya koymak için o masanın başına oturup en az da olsa bizim o çalışmaya başlamamız gerekir. Çünkü beynimiz 1-2 gün çalışmayı bıraktığımızda daha da rahatlayacağı için sonrasında bundan verim almamız ve bunu devam ettirmemiz daha zor olacaktır. O yüzden zinciri kırmama tekniği bizim sürekli çalışmamıza büyük katkı sağlayacaktır. Mesela nasıl bir anda bir bütün ekmeği yiyemiyorsak, onu mutlaka parçalara ayırmamız gerekiyorsa, parçalara ayırmaz isek midemizin bu ekmeği sindirmesi, bunu yememiz mümkün değil ise beynimizde de aynı şekilde. Bir anda çalışacağımız 5-6 saatlik çalışmalar yerine sürekli olarak birer saat olarak bunları bölerek çalışmalıyız. Bu noktada küçük adımlar ilkesi bize yol gösterecektir. Çalışmamızı küçük adımlar şeklinde kolaydan zora doğru devam ettirmeliyiz. Zor olanla başlamamız Bizim kendimizi geri çekmemize ve çalışmamızı ızdırap haline almasına ve verimi düşürmesine neden olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de merak ettiğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.